Hatice dünyadan göçeli 1918 gün oldu bu. Tabi nasıl da saymam. Nasıl da saymam. Sayılmayacak bir Hatice değil ki. Anam diyor ki oğlum sana bu kız isteyek diyor. Ben diyorum ki ana o kız kapkara ben almam diyorum. Oğlum akıllı ol diyor. Bunu alak diyor. Bunda alan olur mu la dedim. Vallahi böyle. Bunda alan olur mu la dedim. Menekşeymiş bilmemiştim ben. Biz sarı çiçeği görürmüştük. O menekşeymiş. Nikahımız ruhlar aleminde kıymışlar. Orada Hatice'mi bana vermişler. 51 yıl bize sınır koymuşlar. Günü gelince gitti Hatice. Mevsimimiz bahar değil güzüdü. Hatice'm de bir esmercik kızıydı. İnek kargaşandı, boy nergizidi. Beni öksüz koydu gitti Hatice. Herkes bilemez eşin kıymatı. Mevlam etsin eylere himmetin. Ama nasip etsin Hatice'me cennetin. Gel beni de götürsene Hatice. 18.598 gün yaşadım. Bir tek gün malif olmadı bana. Yeniden dalıma bülbüller konsa, açılsa kapımda ocağım yansa, demlense çaylarım önüme gelse, vallahi unutamam ben Hatice'mi. Kapı anahtarın aldım elime, o an acın girdi benim beynime. 63 aydır gelmiyorsun sen yanıma, bu kadar mı küstürdüydüm Hatice'mi? Sevmeyen, sevmeyen ağlar mı arkası sıra? Girdim içeride odalar işsiz, geçmiyor günlerim Hatice'm sensiz. Ne sebeple koydun sen beni öksüz, rüyamda bile gelmiyorsun Hatice.